Selam gençler. Bir haberimiz var. Gördüğünüz gibi YÖK Atlas güncellendi. iki bin iki yerleşen öğrencilerin bilgileri sisteme eklendi. Lisans tercih bazından girelim. En üstten sayısaldan gelelim. Birkaç bir şey birlikte bakalım. Sonrasında gençler kendileri bakmaya devam ederler. Evet, sayısal bölümlerimiz bu şekilde açılırsa. Evet, en yüksek bölümümüz yetmiş taban sıralamasıyla on öğrenci alan Medipol Tıp İngilizce tam burslu bölüm. Sonrasında Koç Tıp İngilizce yetmiş beş ile almış. Sonrasında Koç Bilgisayar İngilizce tam burslu yüz elli altı ile almış on altı öğrenci. Gördüğünüz gibi ilk yüzdeki öğrencilerin tercihleri bu şekilde olmuş. Buralarda çok bir değişiklikler göremeyebiliriz ama şöyle bir şey bakalım. Tıpla ilgili devletteki son duruma bakmak istiyorum. En düşüğe doğru gidelim. İnternetim biraz yavaş galiba. Hemen işlenip açıldığında birlikte bakalım. Evet. En düşük tıbba doğru gidelim. Bu Kıbrıs uyruklu, Kıbrıs uyruklu, Kıbrıs uyruklu geçelim. Bu mühendislik geçelim. Kıbrıs uyruklu, Kıbrıs uyruklu. Bundan milli savunma geçelim. Evet, en düşük. Ee, şu ana kadar hep Kars Tıp'tan bahsediyorduk. Ee, yirmi iki bindeydi. Ee, son iki Kars, hatta son üçe bakalım. Yozgat, Kars ve Erzincan yirmi dokuz bin yedi yüz, yirmi dokuz bin dokuz yüz ve otuz binle Erzincan Üniversitesi e, Tıp Fakültesi en düşük puanlı devlet tıp olduğunu söyleyebiliriz. En düşük e, vakıf tam bursluya da bakalım neymiş durumumuz. Şu durumda en düşük orası. Evet, en düşük vakıf tam bursluya da gidiyoruz. Nişantaşı Üniversitesi Tıp, o da yirmi iki bindeymiş. E, tam burslu en düşük tıp şekilde. En düşük e, elli bursluya da bakalım. Gerçi buralarda tercih bursları oldukları için yirmi beş burslar da değerlendirilebilir. Onlara da bakmakta fayda var ama e, dediğim gibi hepsine biz bakmayalım. Gerisine de gençler baksınlar. E, Bilim Üniversitesi dolmadı olarak görünüyor. Sağlık e, Teknoloji Üniversitesi dolmadı olarak görünüyor. E, Ha, İngilizcesi ve Türkçesi yine sağlık ve İstinye Üniversitesi de otuz dokuz binle almış görünüyor. elli dokuz elli dokuz öğrenci. Sağlık e, bilimlerinin Türkçesi dolmuş, kırk dört binle kapatmış. elli birde yirmi yedi kayıt almış İngilizcesi. E, Demiroğlu biliminde yetmiş altıda kırk kayıt almış. Geçen sene de yetmiş altıda yetmiş beş kayıt almışlar. E, tıptaki durumda bu. Bir de eşit ağırlıktan bakmak istiyorum. Hukuk bölümüne bakalım. Eşit ağırlıkta orada da sıralama sınırları falan vardı. En yüksek bölüm genelde o algılandığı için eşit ağırlıkta. Ee, en yüksek bölüm eşit ağırlıkta yüz otuz iki ile Koç Hukuk iki yüzden yüz otuz iki olmuş. Ee, Galatasaray e, Fransızca Hukuk yüz altmış dört, e, Koç Ekonomi iki yüz, e, Koç İngilizce İşletme'de yirmi dört öğrenci iki yüz seksen altı ile kapatmışlar. İlk üç beş bölüm e, bunlar görünüyor. Dediğim gibi hukuk olarak bakalım ve diyelim ki devlet, inelim en aşağıda, devlet hukukta en düşük kimmiş görelim. Geçen sene e, Çankırı'yla Erzincan'da. Bu Kıbrıs geçelim. Evet, Türk, Alman'ın Alman öğrenci kontenjanı olan liselerdeki olan bölümler. Dolayısıyla burası düşükmüş gibi görünüyor. Ancak belli listedeki liselerdeki öğrenciler tercih edebildikleri için orası dolmadı olarak görünüyor. Ee, geçen sene dolmuş, bu sene de dolmuş, yüz yirmi iki binde kapatmış. Bir devlet üniversitesi niye bu puanla kapatır? Dediğim gibi sadece o liselerden alan öğrenciler olduğu için, onlar da çok az oldukları için o şekilde. Bu da Kıbrıs. Evet, burada yine Erzincan'ı gördük. Bir önceki sene altmış üç binmiş, bu sene elli sekiz binle kapatmış. Ondan önceki sene de otuz bir binmiş. Ee, Erzincan'dan sonraki diğer üniversitemize bakalım. Son üçe bakmış olalım. Kırıkkale ikinci öğretim elli beş binde, Rize Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi de elli yedi bin demiş. Son üç, bu üçü Kırklareli'de de elli beş bin demiş. Yani şu aralarında devasa fark yok. bin iki bin kişi oynamış. Çankırı Karatekin ve o da elli beş binde. Son üç dört üniversite, beş üniversite elli beş bin elli yedi bin diliminde kapatmış görünüyorlar. Hukuktaki durumda bu şekilde. Evet, arada hmm, yükselenler var. Güzel yükselmişler. Ee, bir de bizim bölümümüz rehberlik kısmına da bakalım. Oynama kısmını birlikte bir değerlendirelim. Ne kadar ileri geri gitmişler, ne olmuşlar.
Bir de işletme bölümüne bakarız. yüz kırk dörtten yüz altmış dokuza gelmiş, yüz elliden yüz elli sekize gelmiş, yüz on dokuzdan yüz kırk sekize gelmiş, yüz otuzdan yüz kırk dörde gelmiş. Evet, çoğunlukla düşenler olmakla birlikte seksen yediden yüz on altıya gelmiş Medeniyet Üniversitesi, İstanbul'daki bir devlet üniversitesi için rehberlik burada düşük kalmış. Sanırım hukuka olan ilgiden kaynaklı olabilir diye düşünüyorum. Rehberlik kontenjanlarının atama sayılarının düşmüş olması da bunda etkili olabilir. Ama mesela İstanbul'daki bir devlet üniversitesi yüz on altı binde olurken Çukurova'daki yüz on beş bin, Eskişehir'deki yüz bin, Akdeniz'deki yüz bin öğrenciler İstanbul'u tercih etmediklerini düşünüyorum şu anda. Sanırım e, Anadolu Üniversitesi seksen dört bin, üniversitelerin, yurtların, e, evlerin fiyatlarının bunda etkin olmuş olabileceğini düşünüyorum. Boğaziçi'de de on iki binden yedi bine gelmiş. yedi binmiş, on iki bin olmuş, yedi bin olmuş. Ee, Hacettepe'de ikincisi yirmi altı binmiş, otuz beş bin olmuş, otuz yedi bin olmuş. Burada pek bir değişiklik olmamış ama birkaç tanesinde e, sağlam değişiklikler olmuş gibi görünüyor. Birlikte bakıyoruz. Şu anda ilk defa görüyorum. E, sonrasında daha detaylı analizler yapabiliriz. E, netler de yayınlandı. Ona da ekstradan şimdi birlikte bakarız. Net sihirbazından ne yapmış gençler? Netler neredenmiş, nereye gelmişler? Onları da yine birlikte değerlendirebiliriz. Bir de işletmeye bakmak istiyorum. İşletme ee, çok oynayabiliyor tercihlerde. İlk beş yüzden başlamış, bin dört yüze devam etmiş. Sonrasında binlerden gördüğünüz yedi binden direkt yirmi beş bine, yirmi beş binden elli, otuz yedi, elli direkt neredeyse yüz bine doğru hızlıca gitmiş. Türk-Alman Üniversitesi Almanca yüz on binde, Yıldız Teknik seksen iki binde, yüz altıdan seksen ikiye gelmiş, yetmiş beşten altmış dörde gelmiş, yetmişten altmışa, yetmişten elli yediye, altmıştan elli ikiye. Evet, işletmelerde bir yükselme durumu söz konusu. Ee, bu Kıbrıs geçelim. elli yediden elliye, altmış beşten elli üçe, yetmiş dörtten elli yedi işletmelerde de bir yükselme var. Tabii ki burada sınavın kolaylığı, zorluğu, eşit ağırlık öğrencilerin yığılmadaki etkisi gibi durumlar burada söz konusu. Çünkü sayısal öğrenciler kendi alanlarında tercih yapmak isteyebiliyorlar. Ee, yığılma az olunca da buradaki etki bu şekilde hissedilebiliyor. Sözeldeki e, şeylere bakalım, en yüksek bölümlere bakalım.
Evet, yüz, ilk yüz altmış dokuz, iki yüz, iki yüz elli ve iki yüz elli ile Koç Tarih, Koç Arkeoloji, yirmi dokuz Mayıs'ın İlahiyatı, Koç Medya e, ve Özyeğin İletişim ve Özyeğin Gastronomi. E, neredeyse yirmi dokuz Mayıs olmasa ilk üçü Koç kapatmış gibi görünüyor burada. Sonrasında Boğaziçi bile daha sonraya gelmiş. Kaçıncı olmuş lisede? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci olmuş bu lisede. Ama o bile sekiz yüzden ilk binden kapatmış. Evet. Dildekine de bakalım. İlk nerelerde kimler nereyi kapatmış diye. Sonrasında net sihirbazına bakarız. Netlerde ne olmuş? Evet. Dilde de Koç'un karşılaştırma edebiyatı, Bilkent'in İngilizce tercümanı, Boğaziçi'nin çeviri bilimi, Bilkent'in İngiliz Edebiyatı, Boğaziçi'nin İngiliz Edebiyatı, Boğaziçi'nin Dil Bilimi. İlk beş, e, ilk Harayıp Boğaziçi ve Bilkent ve Koç arasında neredeyse kapışılmış tüm puan türlerinde dilde bayağı bir e, kavgalı geçmiş bölüm üniversitelerin puanları. Dilde çok fazla bölüm yok ve çok fazla öğrenci de yok. İlk iki binden binden kapatıyor gördüğünüz gibi bölümler. Net sihirbazına gelelim. Buradan sadece hukuka bakmak istiyorum. Ee, diğer bölümleri öğrencilerimiz kendileri değerlendirebilirler. Şuradan sadece birkaç analiz bakmak istiyorum. Buradaki net sihirbazındaki son kişileri gösterir gençler. Eğer e, bu, buradan içerisine tıklarsak da örnek verelim, herhangi buradan gelirse hemen gelsin gelsin. Diyelim ki devlet üniversitelerine bakalım ve Marmara Üniversitesi'nin ikinci öğretimini açalım. Şimdi buradakiler Marmara Üniversitesi'nin o hukuk bölümüne giren son kişinin netlerini gösteriyor. Son kişinin netleri bize bir fikir vermekle birlikte son kişi eğer sayısal öğrencisi ise burada feni yüksek olabilir. Şekli bir A'da burada fenleri yüksek mesela. Ama bir altta benzer bir puanda Hacı Bayram'a giden öğrencinin feni o kadar yüksek değil ya da dokuz Eylül'e gideninki gördüğünüz gibi sıfır, hatta Yıldırım Beyazıt'a gideninki eksi gibi bir neti var gördüğünüz gibi. Dolayısıyla buradaki netler üç aşağı beş yukarı fikir vermemize yardımcı olmakla birlikte sınıfın genel ortalamasını göstermez. Onun için buradan direkt üzerine tıklayıp buradan netlerin ortalamasına girersek sınıftaki üç yüz on dokuz öğrencinin netlerinin ortalamasını buradan görebiliyoruz. Bu bize daha doğru bir puan verecektir. Hatta bunun şöyle bakarsak Türkçesi otuz, e, matematiği yirmi yedi, e, Matik'te yirmi dokuz. Aynı şekilde bunun yirmi birine bakarsak netlerine, yirmi sekiz, matematik on altı ve matematik on dokuz. Evet, matematiklerde bayağı e, bir önceki seneyle fark atılmış. Son üç seneyi bu şekilde buradan e, görebiliriz. Hatta aynı şekilde buradan son dört seneyi de değerlendirebiliriz. iki bin yirmi birdeki son öğrenci netleri tarzında. Öğrenciler buradan bakabilirler. Buradan sadece şunu görebiliyorum. E, coğrafya bayağı kolaymış diye düşünüyorum. Çünkü son öğrenci bazında bile altı sıfır yapan bir sürü üniversitede öğrenci görüyorum şu anda. Ee, diğer derslerde standart çok şey değil ama matematiklerde bir önceki seneye göre artma olduğunu rahatlıkla görebiliriz. Burada bence e, genel dağılıma dikkat etmek lazım. Bazı öğrenciler matematik ve fenle yürümüş, bazı öğrenciler Türkçe ve matematikle yürümüş. Bazıları mesela burada bu arkadaşın edebiyatı düşük ama matematikleri yüksek gördüğümüz gibi. Böyle e, güçlü oldukları yerlerden daha çok çalışarak daha güzel sonuçlar elde etmişler diye düşünüyorum. Evet, temel olarak e, sıralamalar bu şekilde, e, netler de bu şekilde. Daha sonraki analizlerde görüşmek üzere gençler, hoşça kalın.